Tatiline başlıyor. İlköğretim okullarında okuyan yaklaşık on bir milyon öğrenciye karneleriyle birlikte velilerine iletilmek üzere birer mektup verilecek. İlköğretim Genel Müdürlüğü'nde hazırlanan mektupta yenilenen ders programları, yeni uygulamalara ilişkin bilgiler ve çocuklarının başarısı için velilere öneriler bulunuyor. Mektupta velinize güvenin, öğretmenlerle iletişim kurun, onları öğrenmeye teşvik edin gibi mesajlar veriliyor. Ve Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'in ağzından klasik hale gelen karne uyarısı, karne parası vermeyin.
Karne dönemi geliyor. Kesinlikle veliler karne parası vermesinler. Bir kağıt parçasını bu beş Y T L, on Y T L herkese veriyorsunuz. Bunu biz basıp bütün okullarımıza göndereceğiz.
Eğitim öğretim yılının ikinci on iki Şubat iki bin yedi Pazartesi günü başlayacak. iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılı on dokuz Haziran iki bin yedi Salı günü sona erecek.
Bu haberle bültenimizi noktalıyor. Bu haberle bültenimizi